Heh. Oldu mu? Ha? 55. Tamam. 5 dakika içinde bitiriyorum. Milli egemenlik muhterem arkadaşlar. Türk'ün milli egemenliği. Kayıtsız şartsız egemenlik milletindir. Bu nasıl meclis ya? Şu meclis aritmetiğine bakın ya. Kiminle yapacağız bunları beyler? Parti başkanı seçmiş, kaldır, indir. Ne güzel aritmetik biliyor musun? 1921 Anayasasını getirecekler. Dikkat edin. Dikkat edin ya. Ya düşünün. Ey Türk milletinin evlatları, Allah rızası için şu aklı ve beş duyu, şartlarınız ne olursa olsun, ölüm döşeğinde olsanız bile bunu yapın, bunu yapın, bunu yapın, bunu yapın, bunu yapın. Akıl, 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 beş duyu, beş duyu, beş duyu, ne olursa olsun şartlarınız ve kendiniz olun. Kendi kendinizin lideri olun. Sorgulayın, araştırın, bir şeyler yapın. Yapmayın. Aksi halde emperyalizme bilerek veya bilmeyerek hizmet etmiş olursunuz. Egemenlik, milli egemenlik arkadaşlar, millet olmanın sonucu ve gereğidir. Nasıl icazetlerle anamızı ağladı. Millet denilen varlığın özgür, hür ve bağımsız iradesi milli egemenliğin kurucu ve devam ettirici unsurudur. Böyle meclis nerede? Toplum içindeki tek üstün güç ve iktidar, ey Türk milletinin şerefli evlatları, millete ait. Gelin şu ortamı sağlayalım ya. Ağlatmayın beni ya. Fark etmez. Ben tek başına da kalsam görevlerimi karınca kadarınca yapıp çekip gideceğim. Yaradan, yaşatan, alacak olan Allah'a inanıyorum. Her canlı ölümü tadacaktır. Bu üstün güç ve iktidar tekeli parti başkanlarının elinde. Nereden icazet alıyorlar beyler? Türk milletinin şerefli evlatları, öncüleri, başımın taçları. Nereden alıyorlar? Millete ortak tanımayan, bölünmeyen, paylaşılmayan ve devredilmeyen bir hak sağlar. Ne haldeyiz? Yahu satılmayan bir şeyimiz kalmadı be arkadaşlar. Ya borumu da sattıysa bilmiyorum. Allah'a havale ediyorum en güzel, en kötü değil, en iyi, iyimser dileğimle. Hakaret edecek halim yok çünkü. Bölünmeyen, paylaşılmayan ve devredilmeyen bir hak sağlar. Görüyor musunuz egemenliği? Neredeyiz? Bir bakın şu meclise. Bakın ya. Bütün kurumlar çökmüş. Devlet işlevini yapamaz hale gelmiş aziz dostlarım. Uçurumun içindeyiz.
Buyurun. Türk milletinin egemenlik. Egemenliğe bakış açısı. Toplumun kaderinde ve yönetiminde söz ve eylem sahibi olma yetkisini verir. Ve sorumluluğunu yükler. Bu hak ve yetkinin tümüne milli egemenlik denir. Milli egemenlik aziz dostlarım, millet düzeyine erişmiş. Muhterem arkadaşlarım, altını çizerek ifade etmek isterim ki bu vatanda, Misak-ı Milli'de bir millet var ki Türk milleti. Tekrar ellerinden ayaklarından öpüyorum. Siyasi ve kültürel birliği kuran tek millet. Onlarca millete mezar olmuştur aziz dostlarım. Tek bir millet var ki siyasi ve kültürel birliği kurmuş. Kim o? Sizsiniz. Millet düzeyine erişmek. Kanlı boğuşmalar sonucu aziz dostlarım. Zor kurmadık bu vatanı, yapmayın. Parçalamayalım. Kürt sorunu yoktur arkadaşlar. Türk sorunu vardır. Kürt aslında aynı kimliğin altındadır. Yasef'in çocuklarıyız. Arkadaşlar, altını tekrar çizmek istiyorum. Dünyada bu emperyalistlerin çözmediği iki şey var. Şark meselesi ve Türk meselesi. Vatan bölünecek. Ne zaman almışlar bunu? 1815 Viyana Konferansı. Şark meselesi ve Türk meselesi. Bir mucize oldu. Milli mücadeleyle bu devleti kurduk. Fakat 100 yıl geçmeden ne hale geldik ya? Ya ne hale geldik ya? Ne hale geldik? Getirildik. Milli egemenlik millet düzeyine erişmiş bir toplumda hürriyetlerin, hürriyetim nerede? Eşitliğin, anayasa madde 10 kaldırmışlar, çöpe atmışlar. Ve adaletin devamlı ve kesintisiz olarak sağlanması ve korunması için o toplumu meydana getiren fertlerin 86 milyonun her birinde ayrı ayrı bulunduğu doğal olarak kabul edilen iradelerin birleşip kaynaşarak millet iradesine dönüşmesi, açıklanması ve örgütlenmesidir. Türk milleti için milli egemenlik aziz dostlarım, her şeyden önce millet olma, tarihi ve kültürü binlerce yıl önce bütün insanlığa örnek olmuş bir milleti bütün özellikleriyle yaşatma ve devam ettirme, kısaca aziz dostlarım, Türk olma sanatıdır. Tam bağımsızlığa bakış açısı Türk milletinin. Ne bu neredeyiz ne bağımsızlığı beyler? Yol geçen hanı ya. Bu ne çürüme ya? Bu ne çözülme ya? Arkadaşlar, aklımızı başımıza toplamalıyız. Unutmayın. Görüyorum. Temenni ederim Allah korusun. Ağzımdan yel alsın. Servin ayak seslerini rap rap görmenin üzüntüsünü yaşıyorum.
Ayağa kalkın. Tabii maalesef öyle bir ortama sürüklendik ki emperyalistler, bugün bir doğru bilginin istisnalar kaideyi bozmaz, akılda kalma süreci 4 saat. Çıkacaksınız, trafiğe takılacaksınız. Çıkacaksınız, bir başka endişeniz olacak. Çıkacaksınız, yeterli beslenme yok. Bir sürü hastalıklar var. GDO'lu ürünler. Cargill'i oraya kurmuşlar, zehir saçıyor. Benim Bursa'mın en güzel topraklarını vermişler. Neyi anlatacağım? Türk milletinin sahibi olduğu egemenlik hakkını kendi özgür iradesi ve kararı ile, onun bunun adamıyız ya, serbestçe kullanılmasının temel şartı hür, saygın ve onurlu bir millet olarak yaşamasının vazgeçilmez esasıdır. Tam bağımsızlık aziz arkadaşlarım, hayat tarzımızın, Türk düşünce ve hayat tarzı, düşünce kaynakları, ülkü ve kültür, hayat tarzımızın temel niteliğidir. Olmazsa olmazıdır. Hürriyetlerimizin, haklarımızın, refah ve mutluluğumuzun insanlık dünyasında onurlu ve saygın bir konuma sahip olmamızın tek şartı tam bağımsızlıktır. Ya nerede bağımsızlık? Hak getire. İcazeti alıyor. Solcular geldi 40'larda. Liberaller geldi 50'lerde. İçeriğine girmiyorum. 60 ihtilalini yaptılar. Sonra liberalizm başladı. 71 muhtırası. Sonra sol rüzgarlar, Karaoğlan. Sonra Evren denilen bir zat. 80 ihtilali. Özal'ı hazırladı getirdiler. Aa, kanımda Kürt kanı var falan filan. Otur lan yerinde. Yönetiyorsun lan. Götürüyorsun lan. Ayıp ya. Otur yerinde. Adam ol ya. He? Muhafazakarlık. 90'lı yıllar. Allah, koalisyon yılları. Sonra 2000'li yıllar. 28 Şubat süreci. Adolf Hitler'in teşkilatlama modeli. Mahalle temsilcileri. Ondan önceki yönetimler aç susuz bırakmış milleti. Paket demokrasisi. Medeniyetler çatışması. Yeni dünya düzeni. Büyük Orta Doğu Projesi. Nin eş başkanı. Eş başkanı. Arap Baharı. Efendim Kaddafi'nin kamyonun arkasında sürüklenme olayları. Mısır'da cereyan eden olaylar. Lübnan'da gemiye Mossad'ın bir bomba atması. Sonra Suriye 4'e ayrılacak. Irak 3'e ayrılacak. Türkiye güneyde bir tampon Kürt devleti kurulacak. Artvin, Adana ve doğusunda Büyük Ermenistan. Bütün batılı beyaz adam oradalar. Henüz çözemedik Karabağ. Türk toprağıdır. Kafkasların mihenk taşıdır. Kıbrıs Türk varlığıdır. Mutlaka ada korunmalıdır. Yoksa adanın korunmaması halinde Artvin, Adana ve doğusunda güvenlik hatlarımız ortadan kalkar.
Şakası yok. Devlet adamı olmak, insan olmak, Türk olmak, Türk olmak beyler. Aziz dostlarım, ırkçı değilim ben. Ülkünün ve kültürün taşıyıcısı. Arınmanın ve erdemin sahibiysek ben bir Türk'üm. Irk değil, adımı, varlığımı korumak, anlatmak için söylüyorum. O kadar. Başka bir şey yok. Tam bağımsızlık aziz dostlarım, toplum ve devlet hayatında siyasi, iktisadi, sosyal, mali, askeri, kültürel ve benzeri her alanda tam bağımsızlık ve tam serbesti demektir. Bu sayılanlardan herhangi birinde bağımsızlıktan yoksun olmak, herhangi bir hususta bağımsızlığın zedelenmesine, çözülmesine, etkilenmesine seyirci kalmak, duyarsız kalmak, milletin gerçek anlamda bütün bağımsızlığından maalesef mahrum. Bugün onu yaşıyoruz. Muhterem arkadaşlarım, daha devam ediyor ama Uğur Bey gözleriyle beni yankılıyor, işaret ediyor. Muhterem arkadaşlar, netice itibariyle bu durum tarihi süreç içerisinde sırasıyla milattan önce 537 Babil hükümdarı tarafından üstün ırk, hain bir toplum olan İsrailoğulları dünyaya sürüldüğünden itibaren kiliseyi üçe ayırarak Katolikler, Ortodokslar ve Protestanlar non-government organization, sivil toplum örgütleriyle sırasıyla kapitalizm, sanayi kapitalizmi, Marksizm, liberalizm, globalizm ve bugün küreselleşme evresini yaşıyoruz. Temel özelliği madde egemen insan anlayışına dayanır. Bugün Türk vatanı, Türk milleti, Türk devleti, emperyalizmin küreselleşme, Büyük Orta Doğu Projesi, psikolojik harekat, yeni devlet düzeni, medeniyetler çatışması adı altında siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel, askeri bilgi ve teknoloji alanlarında sivil toplum örgütleri, lobiler, uluslararası ilişkiler maalesef medyanın egemenliği altındadır. Bu durum Türk milletinin bağımsızlığını, egemenliğini, cehaleti, yoksulluğunu beraberinde getirmiştir ve yolsuzluğunu. Bu durumdan kurtulmak için Yüce Türk milletinin şanlı şerefli evlatları, öncüleri, ön yargılarımızı bir kenara bırakarak Türk şanlı Türk bayrağının altında Türk düşünce ve hayat tarzını tüm kurum ve kurallarıyla ortaya koymaktan geçer. 2006 son sözüm. Paul Henze, Amerikan Güvenlik Başdanışmanı. Türkiye'yi bölemeyiz. Hedef o, Türk meselesi, şark meselesi. Onun için tek adam. 12 yıl sonra 2018'de tek adam dönemine geçtik beyler.
Tamam mı? 1980 Amerikan Güvenlik Başdanışmanı Huntington. Medeniyetler Çatışması, Yeni Dünya Düzeni, Büyük Orta Doğu Projesi. Siz bir pazar günü hafif yağmurlu bir havada bütün bunlara rağmen başlangıçta üzüntülerimle aslında bu yeri Sayın Uğur Bey senin büro olur dedi. Altının üstüne getirdim. Biraz da sizi zorladık. Dolayısıyla affınıza sığınırım. Amatör olmamaya çalışıyorum ama imkanlar ölçüsünde bugün bu toplantıyı burada yaptık. Saygılarımı sunuyorum. Yordum sizi. Teşekkürlerimi sunuyorum. Şeref verdiniz. Hayat boyu sağlıklar, başarılar, kendiniz olmaya davet ediyorum. Türk olmaya davet ediyorum. Kucaklıyorum.